Uğur Dündar'la Radyo Arenası başlıyor.
Uğur Bey günaydın.
Günaydın sevgili Hakan, günaydın sevgili Radyo D dinleyenleri. Herkesi saygıyla, sevgiyle selamlıyor. Güzel günler diliyorum.
Evet, ee, zaman çok çabuk geçiyor. Ocağı yarıladık. Yani bilmiyorum, ben bir şey anlamadım yeni yıldan. Siz ee, bilmiyorum bir şey anladınız mı Uğur Bey? Yani e, yılbaşından birkaç gün önce ya da birkaç hafta önce e, bir bakan çıkıp şey demişti. Atmayın. Nerede satılıyormuş benzin dört liraya diyordu. Bugün biliyorsunuz benzin dört nokta on bir lira oldu Uğur Bey.
E, tabii tabii.
Yine zam geldi.
E, ya da başka bir ülkede satılmadığı için nerede satılıyormuş sorusunu ben e, biraz abesle iştigal buluyorum.
Evet. Evet e, sevgili dinleyiciler dün
Yani en pahalı benzini nerede desen dünyanın her tarafından parmaklar Türkiye'ye doğru uzanır.
evet.
Değil mi?
Ee, en pahalı benzin bizde. En ucubik heykeller bizde. Ee, daha böyle
En kontrpiyede kalan kültür bakanları bizde.
evet. En kupa en kupa talihsizi bizde.
Değil mi? Evet, evet.
Fener, <laughs> Fenerbahçe'ye gelmek istiyorum Uğur Bey. Ee,
Haklısın ama önce Kültür Bakanı'ndan başlayalım.
peki tamam. Kültür Bakanı'ndan başlayalım.
Ne demişti Kültür Bakanımız?
Ne demişti? Ee, ben kefilim.
Başbakanımız, Başbakanımız heykele ucube demedi.
Çevredeki yapılaya dedi.
Ama Tayyip Erdoğan e, söylediği sözü her yerde tekrar edebilen bir yapıya sahip olduğu için evet ben o heykele ucube dedim dedi. E, bunun üzerine e, işte Başbakan'a şirin gözükmeye çalışan ve baş, Başbakan'ın o sözünü geçiştirmeye gayret eden Kültür Bakanı ne yapacaksınız bu durumda diye sorulunca basın üzerinden konuşmayacağım. Ben Sayın Başbakan'la karşılıklı bu konuyu görüşürüme getirdi.
Evet.
Oysa yapması gereken nedir Hakan?
Ee, yapması ge- e, gereken şudur. Yani ben kendimi e, onun yerine koysam. Demek ki ben yanlış anlamışım. Ee, hem onun adına hem e, halkımız adına e, hem heykeli yapan adına hepinizden özür dilerim. Yani sizlerden özür dilerim.
İstifasını eder değil mi?
E, e,
İstifasını basar.
yok. Bizde istifa olmadığı için ya bizde.
Ha, kalktı mı istifa müessesesi?
Tabii T C K T C K'da istifa etmek e, suç.
Benim haberim yok yok. Ha, anladım, anladım, anladım.
Bizde istifa diye bir şey yok.
Yani bu en son C M K yüz ikinci madde düzenlemesine istifayı da koy ya da torba yasaya istifayı da koymuş olabilirler.
Ben size sormak istiyorum acaba, yani bu en son e, bir olaydan önce siz hiç istifayla karşılaştınız mı Uğur Bey?
E, istifayla hayır, karşılaşmadım.
Biz sadece
Ben yaklaşık yedi sekiz yıldır siyasette istifa kurumuyla iktidar kanadında özellikle karşılaşmak mümkün olmadı.
evet. Ee, şimdi
Şimdi gelelim mi bir başka istifayı gerektiren konuya?
<laughs> evet. Şimdi e, gazetelere bakıyorum. Kimi gazeteler ikinci Pendik faciası yazıyor. Kimileri çok daha farklı başlıklar atmış. Ee, Aykut Kocaman'ın e, maçtan sonra kırk beş dakika kendisini odaya kilitleyip çıkmadığı, tek başına e, takıldığı e, ve e, kupadan hiç puan almadan bu sene daha erken veda ettiği ve Fenerbahçe'nin son durumu. Alınabilecek e, her türlü bilgi bence şu anda tek yetkili ağız sizsiniz Uğur Bey. Yani gördüğüm, bildiğim en iyi Fenerlisiniz. Ee, o yüzden size soruyorum.
Hakan'cığım az önce istifa e, kurumundan konuştuk değil mi?
Hı hı.
E, bence Aykut Kocaman'ın bugün istifa etmesi lazım. Niçin istifa etmesi lazım? E, şimdi ikinci yarı başlayacak ve bu takım ikinci yarı için en ufak bir umut e, saçmıyor. İkinci yarının ne olacağını e, aşağı yukarı dün akşamki maçta biz gördük. Üstelik ikinci yarının başlangıcında çok ciddi karşılaşmalar oynayacak Fenerbahçe. İşte Antalyaspor, Trabzonspor falan.
Evet.
E, eğer bu maçlarda puan kaybederse, e, yani bu maçları kaybederse demiyorum, puan kaybederse Fenerbahçe'nin şampiyonluktaki ümidi neredeyse sıfır mertebesine gelecek. Dolayısıyla Aykut Kocaman'ın dün akşamki oyundan sonra evet ben bu işi burada bırakmalıyım deyip istifa etmesi gerekir ki e, ikinci yarı başlayıncaya kadar Fenerbahçe bir hoca hazırlığını e, tamamlasın ve yeni bir hocayla ikinci yarıya devam edebilsin. Dün akşamki e, takımdan benim çıkarttığım Fenerbahçe'de evet bireysel olarak yetenekler var ama Fenerbahçe takım oyunu oynamıyor. Bireysel yetenekler size arada sırada maç kazandırır. Yani en büyük derbileri bile kazandırabilir. Ama bireysel yetenekler takım oyunu içinde bir uyum halinde bir güzel kompozisyona dönüştürülerek oynatılamazsa o takım şampiyon olmaz. Dün akşam Malatya'nın, yani üçüncü lig takımıdır o. Biliyorsun bir e, Turkcell Süper Lig var. İkincisi yükselme grubu var. Ondan sonra da diğer e, profesyonel ikinci lig geliyor. Aslında e, sıralamada üçüncü e, aşamada, üçüncü kademede.
Evet. Hı hı.
O Malatya takımı bir nokta yedi milyon euro değerindeymiş ve Malatya takımı takım oyunu oynayarak, yani hep birlikte koşup, hep birlikte defans yaparak, hep birlikte hücuma çıkarak e, Fenerbahçe'yi sürklase etti. Fenerbahçe'yi kupadan etti ve e, hakikaten Pendik yenilgisinden sonra en acı mağlubiyetlerden birini alarak Sarı lacivertli ekip kupadan e, veda, kupaya veda edip Antalya'ya gitmek zorunda kaldı. Bu durumda bir teknik direktörün yapması gereken, bu felaketi yaşatan teknik direktörün yapması gereken e, istifa etmektir. Aykut Kocaman da kişiliği e, sağlam ve gerektiği yerde bu işi götüremeyeceğini anladığında istifa edebilecek bir karaktere sahiptir. Benim gördüğüm kadarıyla maalesef Fenerbahçeli futbolculara sözünü geçiremiyor Aykut Kocaman. Futbolcular onu önemsemiyor, futbolcular onun direktiflerini bir teknik direktörün direktifi olarak algılamıyorlar. Bu çok üzücü. Ee, bu durumda Aykut Kocaman'ın yapması gereken bugün e, Sayın Başkan Aziz Yıldırım'a istifa dilekçesini sunmasıdır.
Evet. Ee, yani sizin söylediğiniz şeyler, e, geçen gün Nuran Yıldız Hoca'nın yazısını iletmiştim. Onlar yavaş yavaş herhalde e, doğru olarak çıkıyor ortaya. Bu arada bir dinleyicimiz var.
Ama ben baştan itibaren, baştan itibaren aşağı yukarı bunları söylüyorum.
Hı hı.
E, çünkü sezon başında Aykut Kocaman'ın bazı futbolcularda ısrarını görünce e, ve takımın sergilediği futbolda bir e, istikrar görmeyince kendisini uyarmak e, ihtiyacını hissettim ve sık sık da uyarılarda bulundum. Kaldı ki onun bu göreve gelmesini isteyen Fenerbahçeliler arasında herhalde benim adım da ön planlarda gelir. Ee, Sayın Başkan'a ısrarla Aykut Kocaman'a teknik direktör yapması doğrultusunda telkinlerde bulunmuştum. Ama şu anda Fenerbahçe'nin tarihinin en ağır maliyetini çıkaran teknik direktörü oldu.
Evet.
Şuraya kadar.
Evet. Şimdi e, bir e, dinleyicimiz var Uğur Bey. E, kendisi doktor Tolga Şahin. İki yıla yakın Malatyaspor'un spor hekimliğini yaptım diyor. E, bu dünkü maçtan ilginç bir bilgi vermek istemiş. O, hakikaten ilginç. Aykut Kocaman, Ömeroviç ve İsmail Kartal Fenerbahçe teknik heyetidir diyor Hakan. Bu üç teknik adamla da Malatyaspor'da e, çalışmışlar. Yani dünkü sahada teknik direktör olarak bulunan herkes Malatyaspor'da zamanında çalışmış. O da ilginç bir e, noktaydı, onu iletmek istedim.
Evet.
Şimdi elimize gelen bir haberde e, Kanuni'nin sakatlandığına dair bir haber Uğur Bey. E, tabii gerçek hayatta, yani dizideki oyuncu Halit Ergenç e, kılıç dersi alırken ayağını burkmuş. Şimdi RTÜK buna müdahale edebilir mi? Ben size sormak istiyorum yani.
E, RTÜK'ün müdahale etmeyeceği nokta yok ama RTÜK'ün bir noktada mücadele edeceğini, ya pardon müdahale edeceğini RTÜKçüler bile bilmiyorlar. Yani o konuda Sayın Bülent Arınç bir açıklamada bulunursa RTÜK de hangi noktada devreye gireceğini gayet iyi bilebilir, öğrenebilir ve ondan sonra da duruma müdahale eder.
Şi- Peki bu arada e, bir uyarı aldı biliyorsunuz bu e, Kanuni dizisi. Fakat e, sebep içki ve şehvet düşkünü gösterildiği gerekçesiyle tepkiler alıyordu. Fakat hiç uslanmamışlar. Dün akşam Kanuni sevişti galiba bir de.
E, ama on iki dakikalık bir bölüm e, kısaltılmış. Nereleri kısaltıldı, hangi sahneler kısaltıldı? Onu ancak senaristi, yapımcısı ve Show T V yönetimi biliyor ve bu baskılar devam ederse e, Kanuni'yi yücelten, daha da yücelten, olduğundan daha da büyük gösteren, e, bu tür işte eleştirilere konu olabilecek görüntülerin hiç yer almadığı bir e, Kanuni dolayısıyla e, iktidara yağcılık e, dizisi haline dönüşebilir bu.
Evet, evet. Ee, şimdi yüz otuz beş sayfalık yaprak dökümü diyor, beş sene sürmüştü. Yılmaz Özdil söylüyor bunları. Ee, ya diyor Kanuni kırk altı sene hüküm sürdü diyor. Hesabıma göre diyor iki bin seksen birde falan bitecek bu dizi diyor.
Tabii tabii tabii. Ama e, hakikaten tartışmaları koca koca insanların, tarihçilerin, edebiyatçıların çıkıp tartışmalarını e, adeta komedi e, programı izler gibi izliyorum. Bu sonuçta bir dizi, bir işte ticari meta, öyle değil mi?
Evet.
E, bir filmin, bir dizinin sanki bir tarih dersi gibi, bir belgesel gibi ciddi ciddi ele alınıp tartışılması beni açıkçası çok güldürüyor. Ve işte yürüyüşlerin yapılması, ondan sonra e, protesto eylemlerinin gerçekleşmesi, mesajların çekilmesi, RTÜK şikayet hattına e, binlerce başvurunun olması hakikaten e, beni çok güldürüyor. Şimdi bugün sevgili Yılmaz Özdil de aşağı yukarı bu bakış açısıyla çok güzel bir yazı yazmış. Onu da e, sevgili dinleyenlerimiz okurlarsa e, benim ne demek istediğimi çok daha net bir şekilde anlayacaklardır. Hakikaten Türkiye e, garip ama gerçek olayların ülkesi. Yani bunu İngiltere'de e, bir Drama yönetmenine, B B C'de e, iş yapan bir drama yönetmenine anlatsan e, adam ne demek istediğini senin e, uzun süre anlayamaz. Çünkü böyle bir olasılığı düşünemez. Böyle bir olasılığı düşünemez. Ama bizde e, hedef göstermeye kadar vardırdılar yani senarist sayın e, senaristlerden Sayın Meral Okay'ı hedef göstermeye kadar vardırdılar bu işi.
Ben de pek takip etmiyorum ama çok eskiden sanki ilginç bir şey hatırlıyorum. Yani ilk başlarda da e, Kurtlar Vadisi böyle tepkiler alıyordu. Sonra bir anda az önce sizin bahsettiğiniz gibi böyle bir yandaşlık başladı. E, sanki bir şeyler oldu gibi, bir değişime uğradı gibi.
Sonra sapla samanı karıştırıyorlar. Mustafa belgeseliyle e, bunu mukayese ediyorlar. İşte Mustafa'ya da böyle eleştiriler yapılmıştı diyorlar. Adı üstünde Mustafa belgesel. Yani bir tarih dersi.
Evet.
Tarihte saptırma olur mu?
Olmaz tabii.
Mustafa'ya yapılan eleştiriler yerden göğe kadar haklıydı.
Evet.
Bu belgesel değil, bu drama.
Evet.
Adı üstünde drama.
Bilmem farkında mısınız Uğur Bey? Ee, hani tartıştığımız bazı şeyler e, yerinde, güncel e, ama bazı tartıştığımız şeyler ne kadar gereksiz gibi görünüyor değil mi? Bana geliyor yani tartıştığımız şu şeye bakın.
Yok, yok.
Yani heykele ucube denmesi, o heykele başka belediyelerin talip olması, e, efendime söyleyeyim bu.
Ya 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 ya. Ama işte bir büyük e, zihniyet çatışmasının, bir büyük dünya görüşü çatışmasının e, yansımaları bunlar. Sonuçta absürt bile e, gözükse bu tartıştığımız konular, farklı dünya görüşlerinin Türkiye'deki çarpışmasından ortaya çıkan bize özgü gündemin maddelerini oluşturuyor.
Evet. Ee,
Yani bir taraf Osmanlı'yı yüceltip Osmanlı'yı e, daha da nasıl kutsallaştırırız? E, çünkü e, bizim de örnek aldığımız geçmiş tarih odur e, ve ona laf söylettirmeyiz e, mantığı. Öbür tarafta da dünya görüşünü Atatürk'ün, Büyük Önder Atatürk'ün gösterdiği çağdaş, çağdaş uygarlık düzeyine doğru şekillendirmiş ve e, bakış açısını da öyle oluşturmuş kitleler arasında müthiş bir e, fikirsel çatışma söz konusu.
evet.
Dünya görüşü çatışması söz konusu.
Bu arada bir e, haber daha var ki e, ben yine şeye getireceğim bu haberi. Hani sizin siz zamanında söylemiştiniz diyeceğim ama siz kızıyorsunuz yani. Bu lafı, bu cümleyi kurmak ben de istemiyorum, sen de kurma Hakan diyorsunuz ama şimdi şu anda Türkiye'nin en büyük hayvan çiftlikleri kapılarına kilit vurmaya başladı.
Evet, biz bunu söylemiştik daha önce.
Ee, evet, evet. Yani bitirirsiniz, hayvancılığı öldürürsünüz, bir yığın işsiz kalır, ee, bir yığın e, aç insan olacaktır. O yüzden yurt dışından gelen bu etle rekabet etmelerini yapmayın. Ben çok iyi, çok net hatırlıyorum. Dinleyicilerimiz de hatırlıyordur.
Evet, evet, evet.
Şimdi
Ve dün Tarım Bakanı Sayın Mehdi Eker'in açıklamasını dinlerken e, açıkçası tüylerim ürperdi. Biliyorsun önce Bandırma'daki e, büyük bir besi işletmesi, entegre tesis Banvit, e, kırmızı et üretimini durdurduğunu açıkladı. Arkasından da Koç grubuna ait Haranova şirketi e, aynı şekilde artık bundan sonra e, kırmızı et e, üretimine yönelik faaliyetlerini devam ettirmeyeceklerini, çünkü maliyeti e, karşılayamadıklarını, piyasada satılan etin maliyetinin e, üzerine ancak bir yedi lira koydukları takdirde e, bu maliyetin karşılanabileceğini e, söylediler. Bu da mümkün olmayacağına göre, yani ithal et fiyatıyla rekabet etmek olanaksız hale geldiği için faaliyetlerimizi durduruyoruz açıklamasını yaptılar. Arkasından da Tarım Bakanı kendisine bu iki işletmenin peş peşe üretimi durdurduğu ne söyleyeceği sorulduğunda bizim görevimiz e, tüketiciye ucuz et yedirmektir dedi ve et ithalatının e, bir şekilde sürüp gideceğini belirtti. Şimdi tüketiciye ucuz et yedirirken üreticiyi yok etmek gibi bir politikayı ülkeyi yönetenlerin hiçbir zaman benimsememesi gerekir, öyle değil mi?
evet. Evet.
Yani üretici bas bas bağırıyor. Diyor ki ben e, senin ithal etinin rekabetine e, dayanamayacağım. Dolayısıyla bu fiyatlarla benim üretmem sürekli zarar etmem anlamına gelecektir. Ben üretimden çekiliyorum diyor. Ve böylece hayvancılığın ölüp gittiğini, e, Türkiye'de hayvancılığın can çekiştiğini e, gösteriyor. O mesajı veriyorlar.
Evet. Yani eti sat.
Sayın Bakan'ın da bir taraftan e, işte hayvancılığa, bu üretimi yapanlara sübvansiyon sağlayacağını ifade etmesi, öbür taraftan da bu geçiş döneminde et ithalatının serbestçe devam edeceğini söylemesi en akılcı yaklaşımdır. Batı'da çünkü böyle oluyor. Avrupa Birliği'nde böyle oluyor. Tarıma da e, hayvancılığa da geniş ölçüde sübvansiyon var. Bu sübvansiyonlar sayesinde zaten onlar etin maliyetini böylesine düşürebiliyorlar.
Evet.
Ama yani eti satan bizim vatandaş, hayvanı besleyenler, onu yiyenler hep bizim vatandaşlar. Çok ilginç bir şey var. Yani besicilik yapmayın diyor hükümet ama besiciliği teşvik için kredi veriyor. Ee, besiciler diyor ki hayvanı ithal etsem bile ithal etten yüzde yirmi daha pahalı satmış olacağız diyor. Ee, elimizde mesela birisi örnek vermiş, beş bin hayvanımız var, zararına bile satamıyor, yani satmak istiyoruz satamıyoruz diyorlar. Yani
Hakan'cığım, geçenlerde İş Bankası Genel Müdürü Ersin Özince büyüyoruz ama nasıl büyüyoruz? Acaba karnımızda bir ur var o mu büyüyor <laughs> şeklinde bir açıklama yaptı.
evet.
Yani büyüme e, Türk ekonomisinde tabii ki e, hepimizi sevindiren bir olgu, bir gerçek. İşte iki bin onun yüzde sekizin üzerinde büyümeyle e, kapandığına dair işaretler var. Ama bu nasıl bir büyüme ki bakıyorsun sanayici feryat ediyor, bakıyorsun esnaf feryat ediyor, bakıyorsun e, çiftçi e, feryat ediyor, bakıyorsun hayvan e, üreticisi feryat ediyor. Toplumun her tarafında üretenler feryat ediyor ama bu arada da ekonomi büyüyor. Bu büyümeyi e, hakikaten realitede günlük yaşamda e, görmemiz pek olası değil maalesef.
Evet. Çok teşekkür ediyorum Uğur Bey, iyi bir hafta sonu diliyorum.
Ben teşekkür ederim. Ben de herkese güzel haftalar diliyorum.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.